İyi günler arkadaşlar. Balıkesir'den selamlar. Bugün size Balıkesir Bahar Otomotiv olarak hazırladığımız L iki yüz aracımızı anlatacağız. Bu aracımıza neler yaptık, hangi işlemleri uyguladık, onları anlatacağız. Ve sonlara doğru da araca uyguladığımız Brotherscamp tavan üstü çadırın tanıtımını yapacağız. İsterseniz fazla vaktinizi almadan aracımıza geçelim. Aracımız L iki yüz Mitsubishi. Son zamanlarda Türkiye'de çok tutulan, çok rağbet gören bir araç. Bütçesel olarak da çok fazla sizi üzmeyecek bir araç. Size tar-, size anlatacağımız araç giriş seviyesi olarak modifiyelenmiş, giriş seviyesi olarak offroad araç haline getirilmiş bir araç. Buyurun geçelim aracımıza. E, Aracımıza hangi işlemleri yaptık? Aracımızda ön tampon koruma demiri mevcut. Ön tampon koruma demirimiz, alttaki borularımız dokuz santimetre çapında, üstteki borumuz yedi nokta altı milimetre santimetre çapında boru olup e, darbelere karşı korunaklıdır. E, aynı zamanda aracımızda şnorkel, dodik, yan basamak, arka tampon koruma demiri, e, munvizör, lastik jant uygulamalarımız da mevcuttur. Bunun yanı sıra yükseltmeye dair uygulamalarımızda altı santim kupa kaldırma, e, arka konfor küpesi, ön e, yay üzeri get uygulaması mevcut. E, daha önce de söylediğim gibi L iki yüz oldukça e, güzel, performanslı ve ekonomik bir araç e, ve son zamanlarda ülkemizde oldukça tutulan bir araç. E, bunu tercih etmekteki amacımız da tamamen buydu. Yani e, kolaylıkla alınabilir ve modifiye edilebilir. Fazla bütçeler harcamadan bir orta derece bir offroad aracı elde edebiliriz. E, aracımızın yan tarafına geçtiğimizde ise yan tarafta e, basamak e, uygulamamız var. Basamak uygulamamızda özel pütür kaplama uygulaması yaptık. Bu pütür kaplama e, dodikler, yan kısımda dodikler, dodikleri devam edip arka tampona kadar devam etmekte. Yani ön tampon, dodikler, yan basamak ve arka tampon aynı desen pütür uygulamasıyla bütünlüğü sağlanmaktadır. Arka tarafa geldiğimizde de daha önce de bahsettiğim gibi on santimetre, dokuz santimetre çapında borumuzla arka tampon koruma demirimizi görmekteyiz. Bunun yanı sıra elektriksel olarak da turuncu aydınlatma kullandık. Turuncu aydınlatma geceleri çok hoş, güzel bir ışık vermektedir.
Tabii ki e, araziye çıkıldığı zaman da dışarıdan fark edilirliği arttırmaktadır. Lastiklerimizde ise e, Marshall'ın e, Venture serisi M T lastiğimiz mevcut. iki yüz seksen beş yetmiş beş on altı. E, L iki yüzlerde en çok tutulan e, ebattır. Ve e, meşhur paradelikli jantımız eksi kırk beş offset bulunmaktadır. E, bu lastikler e, performans açısından e, giriş seviyesinde bir performans sağlamaktadır. Gene bu tarafta gördüğümüz gibi turuncu ışık detayını görmekteyiz basamaklarımızda. E, bu turuncu ışıklar gece çok güzel ambiyans vermektedir ve e, fark edilirliği arttırmaktadır. Ön tarafta da aynı şekilde ebatlı lastiğimiz ve ön tarafa geldiğimiz zaman tekrar bizim Bahar Otomotiv'in uygulaması olan ön tampon koruma demirimiz. Sırada çadırımız var. E, araçüstü çadırımızı anlatacağız size. Araçüstü çadırımız Brothers Camp e, firması tarafından e, tedarik edildi. E, bu çadırımızı birazdan açacağız ve size e, birkaç detay anlatacağız. Ama ondan önce bir ön bilgi vermek istedim. Çadırımız yeni sistem bir çadır olup e, çadırımızın üstü ve altı P V C malzemeden üretilmiştir. İçi kaplamalıdır. E, eski sistem çadırlarda artısı ve eksileri mevcuttur. En büyük artısı ses, e, ulaşım halinde, araç kullanımı halinde ses yapmamaktadır. Terleme yapmamaktadır. Ve e, en büyük özelliği, diğer klasik çadırlara nazaran en büyük özelliği çok kolay kurulup çok kolay kar toplanmasıdır. Şimdi birazdan size onu tarif edeceğiz. Hatta buyurun başlayalım. E, aracın çadırımızı kurmadan çadırımızın dört tarafında bulunan klipslerimizi çekiyoruz. Aracımızda toplam altı tane emniyet klipsi bulunmakta. iki sol, iki sağ, iki de önde olmak üzere. Biz bunları söktük. Şimdi buyurun beraber çadırımızı önce ön sonra arka olmak üzere çadırımızı ka- kaldıracağız. Önce ön tarafı kaldırıyoruz. Aynı şekilde arka tarafı kaldırıyoruz. Çadırımızı açtıktan sonra çadırımızın içerisinde bulunan merdivenimizi alıyoruz. Aracımızdan iniyoruz. Merdivenimizi açıyoruz. Merdivenimiz teleskopik merdiven, alüminyum merdivendir. Merdivenimizin de kendine özel kılıfı bulunmaktadır. Çadırımızın yan tarafında bulunan merdiven takma aparatı böyle yerine denk getirdiğim zaman çadırımız hazır.
Çadırımızın sol ve sağında güneşlik, yağmurluk gibi kullanabileceğimiz bir e, perdemiz var. Yan taraf hem komple kapanıyor hem de sineklik olarak kapanıyor. Aynı şekilde ön ve arka kısmında da hem sineklik hem de komple kapanan bir penceremiz var. Basamak çok güzel bir detay. Basamak her iki tarafa da uygulanabiliyor. Portatif söküyor, kaldırıyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafa da uygulayabiliyorsunuz. Her iki taraftan da çadıra inip çıkabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir detay. E, kurulumu son derece basit, son derece kullanışlı bir çadır. Tabii ki aile sayısını, ailedeki kişi sayısına göre hangi çadırı alacağınızı veya hangi çadırı tercih edeceğinizi bildiriyorsunuz. Ona göre size çadır geliyor. Bu çadır iki kişilik, iki artı bir çocuk da olabilir. İki kişilik bir çadır. Son derece kullanışlı, son derece güzel bir çadır. Bugün size L iki yüz aracımızı anlattık. Dilimiz döndüğünce size bir şeyler anlatmaya çalıştık. Bu bizim ilk araç tanıtımımızdı. Bundan sonra bu tip videolar devam edecek. Lütfen kanalımıza üye olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.